Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir değişik saldırıyla birlikteyiz. Bu dördüncü bölüm. Okçu, okçu barbar gelmişti. Bir de yetmiş beş okçu, altmış beş barbar gelmişti. Şimdi de kardeşim okçu barbar karışık çekti. Ben de bugün full full hmm, sihirbaz saldırısı yapacağım. Daha sabah açıldı yedi seviye kışla. Sihirbaz sabah açıldı daha. O yüzden onun sevincini şeyle çıkartacağım. Klan kalemizde altı seviye üç tane dev var. Bir yeri almamız mümkün yani. Burası olur mu? Yok, olmaz. Bayağı sağlam. Heh, bu olur bak. İksiri de çok fazla ama buna değmez yirmi iki tane şey. Heh, bu ne olur? Bak bu olur. Hazır havanı da şeydeyken, inşaattayken. Klan kalesine bakalım. Hiçbir şey yok. Duvar yıkıcıyı onun için yapmıştım zaten. Direktman arkadaşlar devleri, e, büyücülerin en sevmediği şeylere topları atalım.
Kayra seninki ne oldu?
Sonra büyücüleri şuradan şöyle
Daha şarjı yok.
Doldu.
hepsini salalım.
Ha?
Gördüğünüz gibi büyücüler böyle etrafı temizleyecek.
Şarjın vitesi kadar çalıştın mı?
Evet, temizliyorlar. Temiz iş. Savunmalar gitsin yeter ya. Hem fazla para hem fazla iksir. Şimdi temizleriz biz buraları. Şimdi topa gidecekler. Topa ThugLife olacak. Dererere. Okçu kulesini alsalar yeter ya. Hı.
Arkadaşlar bugün de yanımda Emir var, her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Yani e, bu videodan sonra full goblin saldırısı gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir yıldız aldık. O bize yeter yani. Bayağı ganimet. Bayağı iksir. Bir de bonus çıktı. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Emir de beşinci bölümü çekecek. Bu dördüncü bölüm. Çılgın saldırıların dördüncü bölümü. Emir de full goblin saldırısı yapacak. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.